Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer.
Ben Hakan.
Bugün arkadaşlar Hakan'la birlikte Zula oynayacağız. Kapışacağız cezalı olarak. Baştan karşılıklı, ardından da takımlı olarak sizlerle birlikte oynayacağız arkadaşlar. Artık kimler gelirse. Arkadaşlar Zula bildiğiniz gibi tamamen Türk yapımı ve oynaması ücretsiz bir MMO FPS. Videonun açıklama kısmındaki indirme linkinden arkadaşlar oyuna kayıt olup hemen indirip siz de oynamaya başlayabilirsiniz bilgisayarlarınızda. Aynı zamanda indirme linkinde hemen altında arkadaşlar etkinlik linki var. Bu etkinlik linkinden oyuna girerseniz size ne hediye edilecek onu da hemen söyleyeyim. Remington 870 marka pompalı silah ve benim Haydar dediğim o sopa.
Ha, efsane.
<laughs> Aynen o hediye edilecek arkadaşlar size.
<laughs>
Oradan oyuna girdiğiniz takdirde. Aynı zamanda size Zula ile alakalı bir hatırlatmam, duyurum da var arkadaşlar. 23 Eylül 23 Ekim tarihleri arasında Zula'ya da yaptığınız mobil ödemeler karşısında Wirecard kazanacaksınız. Yaptığınız ödeme tutarı oranında kazanacaksınız bu Wirecard kasalarını arkadaşlar. Mesela 1000 Zula altını aldığınızda bir Wirecard kasası kazanıyorsunuz. 5000 Zula altını alımınızda, mobil ödeme ile alımınızda arkadaşlar 4 tane Wirecard kasası kazanıyorsunuz. Videonun açıklama kısmında detayları var. Oranları özellikle arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Dediğim gibi etkinlik linkinden de girerseniz ekstra hediyelerimiz var. İlk maçta teke tek yapacağız. Daha önce de bir önceki videoda ben Ali ile yapmıştım.
Hı hı.
Cezamız çok ağırdı. Şöyle göstereyim hatta şöyle.
Bu nedir ya?
Siyah balsamik arkadaşlar. Küçük bir bardakta içeceğiz yenilen. Yalnız takım oyununda bence ceza yapmayalım. Çünkü takıma belli şey oluyor.
Aynen.
Arada bir şey olabiliyor.
Aynen.
Takımı iyi oynuyor. Yani senin bir özelliğin olmuyor. Sen ceza çekme. Ben de kazanacakmış gibi söyledim ama benden iyi oynuyorsun.
<laughs> Yok be abi.
<laughs> Neyse baştan söyleyeyim de.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, isterseniz hemen maça başlayalım. Evet. Üsküdar'a geldik. Hazır mıyız?
Merhaba. Merhaba merhaba Üsküdar.
Hadi hadi hadi. Senin hazır mıyız?
Üsküdar hazır mıyız? Ses ver yo.
<laughs>
Hazırız.
Oğlum nasıl geliyor lan?
Oğlum uçarak geldim, olmadı.
İlk kan Rambo. <laughs>
Kafasına uçtum.
Gel gel, biliyorum buradan geleceğini. Yok, gelmedi.
Gelmeyeceğim. <laughs> Ya.
<laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada Wired kasası dedim. Videonun başında Wired kasasının içinden silah hediyeleri çıkıyor. Mesela şu kullandığım M200 de çıkanlardan bir tanesi.
Nasıl bir şeymiş? Dur ben de bir bakayım nasıl bir şeymiş.
Şöyle BMW'yi çizeceğim ama.
Seni gidi seni. Bu ne be?
Çizerim ulan BMW'nizi. Patlıyor mu? 36 plakaymış. Vay. Snipe'lar konuşuyor. Benimki konuşmuyor yalnız.
Abi!
<laughs> Al bakalım. Bak şimdi. Hop. Adrese teslim. Beklemediğin yerdeyim. Neredesin lan? Oğlum nereye gittin?
Haydar Haydar!
<laughs> Geri çekil.
<laughs> Haydar Haydar.
<laughs>
Bak sen bu aleti fazla kullanıyorsun. Gel buraya.
Aynen.
Ayağınıza geleceğim şimdi, dur overlock. Ha, ayağınıza geldi overlock.
Ya. <laughs> Aa, kiralıkmış. Ne kadar acaba buranın kiraları? Üsküdar'da kiralar nasıl? <laughs> Neredesin oğlum?
Neredesin? Sen neredesin? Ben de seni arıyorum.
Ben kuş bakışı bakıyorum sana.
Aa! Aa!
Neredesin? Of ya.
Yeah!
Değiştireceğim ya ben. Hazırsan geçmiş. Aa, değiştiremedim. Hissediyorum buradan geliyor sen.
Sen var buradan gelmek.
Aynen, ben hissediyorum. <laughs> Vay, bir çıt diye geçti böyle, kulağımın arkasından geçti.
Allah Allah, vuramadım da.
Neredesin?
Glock.
Gel gel, uzat uzat. Aa! <laughs>
<laughs>
Hop!
Abi be! Hadi be!
<laughs> Zil çaldı çabuk. Ders boşmuş. Hayır, Arçelikmiş.
Ah.
Allah bitti. <laughs>
Şaka gibi ya. O silah çekene kadar.
Şılangs. Hadi be. Sana P90 yarar. Buradan geliyorsun. Bak hep.
Hakikaten hep yolların aynı, yollarım aynı, kendi kendine patla.
Oğlum patlama ya. Ya arkadaş. <laughs> Hemen patlamaz diye sıktım ya.
<laughs>
Bak bomba attın. Of! Auto X.
Ya.
Ne yapıyorsun Auto X? Şöyle bomba ataraktan. Atlasana yeğen. <laughs>
O bir kere olur. O bir kere olur dayı.
Yeğen. Hemen arkadaş ben de kendi kendime çekiyorum habire. Kiçav. Kiçav emir gaz. Verdim gazı, yakacağım bur gazı. Yalnız şuradaki inşaattaki şu odayı ben harbi bilmiyordum ha. Çok karanlıkta duruyor.
Ha, diyorsun ki inşaattayım.
Aynen inşaattayım ben zaten de. Tehlikeli yerlere girmeyi çok seviyorum.
İnşaat sizin mi abi? Sizin şirketin mi?
Daha bizim ya bitiremedik ama.
Aynen, hiç ya, devam etmiyorsunuz yani.
Bayağıdır da duruyor. Buralar çok değerlendi. Daha da değerlenince inşaattan satacağız.
Hep yarım yamalak kalmış be abi.
Direkt inşaattan <laughs> satış yapıyoruz bir şeyden, maketten. Hiç inşaat hiç bitmiyor. Maketten sattık, bitti işimiz. Şuradan düşersem ölürüm kesin.
Buradan mı? Buradan mı?
Aa!
Ha, bunu mu istiyorsun?
Şu yeşil beyaz Üsküdar Spor'un renkleri mi acaba?
Ay.
Aa!
İntikam Üsküdar'da yenen soğuk bir pilavdır.
P90 mıydı o?
Tavuklu pilav. Neredesin?
Gel. Nohutlu pilav yaptım ben de, gel.
Nohut mu? Gel gel. En sevdiğim.
Gel.
Gel en sevdiğim gel.
Hadi. Neredesin?
Oğlum sen kimsin lan? <laughs> Kavga ederken gel gel.
<laughs>
Gel gel. Tutmayın ulan beni. Tutmayın ulan. İkinci kattan şey atlayacağım. Kum atlayacağım. Kum yok aşağıda.
Atla.
Oğlum aşağıya kum koymamışlar. <laughs> Kum. <laughs> İnşaatta kum atlanır ya çocukken.
Çimentoya kafa at.
Aynen. Gel gel bak sana tuzak hazırladım. Biz giderken sen dönüyordun lan.
Dön baba dönelim. Dön baba dönelim. Hey Allah.
Nerelere sıkıyorsun oğlum?
Aa, bıçaklıyordum be.
Az kaldı. Mahalle muhtar adayı olacağım oğlum ben burada.
<laughs>
<laughs> Aday ben olacağım. Tabii ki ben. Hadi lan. Tabii ki sen.
Gel buraya.
Ayak
Overlockçu geldi Tamer.
seslerini duydum ya.
Ben de aynı şekilde duydum kardeşim. Benim adam burada.
Ses kasmaya başladım.
Ses güzel kasılıyor ama.
Aynen. Ya ben şu adamı tanıyorum. Oyunun yapımcılarındandı galiba. Oyun daha piyasaya çıkmadan stüdyosuna gitmiştim ben bunların. Görmek için.
Ha.
O adam vardı. Yanlış hatırlamıyorsam <laughs> buradan yapımcılarına da sesleniyorum. Odur herhalde.
Genelde yapımcılar böyle şeyler yapıyor.
Aynen.
Oyuna böyle kendilerini koyuyorlar bir şekilde.
Aynen. Hadi oğlum her yer patladı. Sen yoksun. Sen yoksun. Neredesin sen?
Sen yoksun diye.
İkinci kata gelme. İkinci kata gelme.
Aa!
<laughs> Oğlum bir saattir arkanda geziyorum.
Ya.
<laughs>
Ciddi misin ya? Ben lige ya sessiz yürüyorum diye. Kendi kendime seviniyorum.
Olmadı ya.
O inşaatta yukarı dolaşma bak, düşersin öyle. Neredesin?
Gel Haydar'ı tatlıcı.
Aa! Aa! Aa!
<laughs> Oğlum Haydar'ı. Son 2 saniye.
Lan ölmedi.
Aa! Son
Lan!
anda bir farklı aldım.
Abi olmaz ya.
<laughs> Oğlum çok heyecanlandım ya. <laughs> Yok böyle bir şey.
Ya of ya.
<laughs> Şansına ama. Son saniye. Vursam berabereydi. <laughs> Ucu ucuna aldım.
Sen de içeceksin. <laughs>
Gelsin cezamız. Ama çok seyrettim.
Çok çok seyrettim.
<laughs> Hakikaten seyrettim. Yoksa içilmiyor. Çok çok acı. Buyur. Hepsini içmeyebilirsin ya. Ben biliyorum çok acı.
Ya of. Abi keskin ya.
<laughs> Hadi hadi çok çok. <laughs> Keskin küpüne zarar sirke. <laughs>
Ey keskin bu be. Abi.
Benim içim ekşidi.
Bari bir canlanma veriyor ama.
<laughs> Hadi bir de takım karşılaşması yapalım istersen.
Hadi.
Ha, girdim. Evet, ikinci maçı Paris haritasında yapacağız. En son gelen oyuna yeni harita.
Bir şey diyeyim mi? Ben bu haritada hiç oynamadım ha.
Paris. Öğrenirsin.
<laughs>
<laughs> Zaten cezalı değil ya. Takımlı ya. Oh! Tak tak.
Ay.
Aa, benim şeyle UTS 15'te vurdu.
Ha, kimi alıyorsun sen?
Aa!
Ha, hadi bakalım.
<laughs> Bak orası o haritanın sonu.
Aa! Öyle orada beklersen diyorsun.
Aynen, alırlar adamı. Adamın aklını alırlar. Ortada bir tane helikopter var. Sağda solda da yollar var karşıya geçmek için.
Tamam.
Bu kadar basit ve güzel bir harita.
Çözdüm.
<laughs> Yine mi sendin? Ya sen değilsin.
Neredesin?
Biri geliyor sanki buradan.
<laughs> Ya!
<laughs> Oğlum ayak seslerini duyuyorum.
Bizde bomba yok.
Ya!
Mermi var bizde aslan.
<laughs> Arkadaş.
Oyun delisi çılgın atıyor ya.
Gelin gençler. Gelin bakalım. Gir içeri.
Bizim tarafa geçmeye çalışsanız hadi.
Gelin gelin. Bak hissediyorum biri geliyor.
Hadi. Hadi.
Gel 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 gel. Aa, <laughs> bıçaklıyordum ya. <laughs> Adam aldı vallahi.
<laughs>
2 kişi. 3 kişi. Neredesiniz oğlum? Kasap kaçıyor, kasap.
Gel buraya gel. Aa, aa.
Seri katil. Aa, seri katil korktu. Kaldım burada. <laughs> Oğlum kaç kişi var ya?
O insanlar çoğalıyor burada.
Aynen.
İki kişi oldu.
Ah be. Daha fazla alamadım. Hadi gençler, kazanacağız bu maçı. Hemen pes etmek yok.
Dal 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 dal.
Bombacı! Ah be. <laughs> Gazım yarım yarım sürdü.
Oyun delisi! Oyun delisi seni gidi.
İki kişi. Gel Eyfel Kulesi'nin orada buluşalım.
Haydi. Haydar'ı alıp geleyim diyorum ama.
Yok yok, kalabalık. Ah ah. Kasap. Of. Of.
Aa!
<laughs> Sen nehrinin üzerinden geçiyorum. Bak şimdi bak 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 uyanağa bak.
Sen nehri ben nehri.
Temiz iş. Temiz iş. Tabii ki temiz iş.
Ama kenardan kenardan geleyim dedim. Adam bir çıktı karşıma.
Hop. 3 kişi. Sıradaki gelsin.
Seri katil.
Aa!
Oha 5 kişi mi aldım?
Aa! Kaç kişi bunlar? <laughs> Heyecandan. Titredim ya. Yok böyle bir şey. Ha sen ne arıyorsun lan burada? Bak bak bak.
Aa! <laughs> Bendim lan o!
Sen miydin?
Evet.
Yere senin hemen çizgileri çizdiler.
Hadi ya.
Selam dostum, ne haber?
Ben de kenardan kenardan kendi kafama göre adam alacağım diyorum.
<laughs> Yap yapma be.
Oo, çok çılgın katil oldum.
<laughs> Aleykümselam. Vallahi şeyden vurdum. Tam böyle omuzcağızından.
Ye buraya. Ye buraya.
Uzat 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 kafanı.
Gel.
Aa!
Gel. Kaçma lan.
<laughs>
P90 da alacağım ya.
Oba, sen miydin o değilsin.
Ya Tamer ya. 40 yılın başı bir geldik.
Oğlum bir sakin. Hey, üçüncüyü alamadım be ya. <laughs>
Sen bayağı koptun gittin be.
Aynen. İyi geldi. Ben bu haritayı seviyorum ya. Yeni bayağı iyi. Oğlum nereden sıkıyorsunuz? Niye sıkıyorsun oğlum? Oğlum yarım saattir bizim adamları öldürüyorsun. Ayıp, ayıp ediyorsun.
<laughs>
Şuradan biri gelir mi?
Diyene bak, adam bırakmadı ortada. Yalnız başa baş gidiyor ya, 68-67.
Gitmedim ona. Harbi mi? O zaman biraz daha adam vuralım dostum.
Bizim takım iyi çıktı ya. Ben kötüyüm de.
Uzat uzat kafanı uzat. Uzat kafanı dedim sana.
Aa!
Sen de uzat, kasap geldi.
Kasap gel gel.
Kasap geldi, seri katil oldu.
Gel. Gel, neredesin?
Seri olarak. Oha. Hop. Ah mermi bitti.
Ha gel, çıkart kafanı.
<laughs>
Ya bizim çocuklar alır.
Oğlum bayağı gidiyorum da.
Of. Her yerimde bomba patlıyor be.
Ya yok böyle bir şey ya.
Bu ne be?
<laughs>
Ay pıtı pıtı arkadan vurdu beni. <clears throat> Uçak içinde.
Gençler ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Ya yapma ya.
Ya.
Oğlum 40'a 20 oynuyorum.
Ya. O 80 80.
Yarısını ben yaptım.
81 80. Çok heyecanlı lan. Bizim takım alabilecek mi?
Patla be! Patladı bomba! Patladı bomba!
Hayır.
Ben öldüm!
80 81.
<laughs> Oğlum kazandık.
Kazandık.
Nasıl kaybettik ya?
<laughs>
Nasıl kaybettik? 41'e 21 oynadım. Nasıl kaybettik?
İşte bu.
<laughs> Yalnız var ya bak, iyi ki cezalı yapmadık. Şunu da ceza yesem çok üzülürdüm ya.
<laughs> Evet, bayağı sen iyi oynadın abi, çok iyi oynadın.
Deli oynadım ya. Ama haritayı biliyordum o yüzden. Onun da şeyi var. <laughs> Güzel maçtı.
Aynen, bayağı keyifliydi.
Arkadaşlar Zula bildiğiniz gibi oynaması ücretsiz, tamamen Türk yapımı bir oyun. Videonun altında açıklama kısmında arkadaşlar kayıt linkini bulabilirsiniz. Onun hemen altında da etkinlik linki var. Etkinlik linkinden oyuna girerseniz eğer Remington 870 ve Haydar. O az önce kullandığımız sopa vardı arkadaşlar.
Haydar.
O hediye edilecek size. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca farklı bir Zula bölümünü izlemek için de hemen şurada çıkan linki tıklayabilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyoruz. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.